Merhaba arkadaşlar, FİBROİDANNE kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Take It Easy. O kadar çok oyun videosu çektim ki Take It Easy'yi çekmemişim. Ee, ama harika bir oyun. Ee, Avrupa'da, yani yurt dışında milyonlarca satan bir oyun. iki bin on yedi yılındaki e, bildirime göre bir milyonun üzerinde satmış. Şu an iki bin yirmi dörtteyiz. Düşünün ne kadar satmış. Ayrıca çok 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 fazla ödülü var. doksan dört yılında, iki bin beş, iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin dokuz, iki bin on yedi yıllarında e, en iyi aile oyunu, en iyi tasarım oyunu, e, ondan sonra e, listeler arasında birinci, e, sonra birçok e, dalda birincilik ödülü almış bir oyun. E, çok eğlenceli. Aynı zamanda bizim için önemli olan kısmı ne? Planlama becerisi, analitik düşünme, hesaplama becerisi, risk analizi yapabilme gibi becerileri kazandıran bir oyun. Ee, peki nasıl oynanıyor? Aslında kuralları çok basit. Öyle e, stratejik kuralları yok aslında. E, tamamen planlama ve hesap becerisi üzerine. Kaç kişiye kadar oynanıyor? altı kişiye kadar. Bakın şöyle altı kişinin oynayabileceği petek şeklinde e, tabloları var. Arkaları boş tabloların. Onu şöyle koyalım. Bir de bu şekilde altıgen üzerinde sayıların olduğu, yani yönerge kartlarının olduğu petek kartlarımız var. Bu, bunun üzerinde işte dokuz, yedi, dört, yani dokuzla başlayan, hemen şöyle bir ile başlayan ve beş ile başlayan e, sayılarımız var. Bizim amacımız burada e, bir okuyucu olacak. Okuyucu kartları görmeden çekecek. Diğer oyuncular kendi kartlarını alacaklar. Şimdi bunun detayını da göstereceğim. E, biz petek üzerinde kesintisiz renkleri ve sayıları bir araya getirip e, en yüksek puanlamayı elde etmek olacak. Yani işte dokuzu çektik, ikinci beşi çektik. beşte maviyle başlıyor. Nereye koyacağız? Bu planlama becerisini gösteriyor. Aynı zamanda şimdi kameranın yönünü değiştirip nasıl oynandığını da göstereceğim. Ama ilk etapta şunu söylemek istiyorum. Herkese oyuncu kartlarını verdikten sonra bir okuyucu olacak. Okuyucu kartları kapalı şekilde önüne dağıtacak arkadaşlar. Diğer oyuncular da şunu yapmasını istiyorum ben. Bir ile başlayan sayıları şöyle, diyelim ki şunlar bir ile başlıyor. Hepsini üzerine üst üste koyacak. İşte dokuzla başlayan sayıları şöyle hepsini üst üste koyacak. İşte beş ile başlayan sayılar da şunlarmış diyelim. Bunları üst üste koyacak.
Bunu yapmasını isteyin çocuklarınızdan. Neden? Bu bir planlama becerisi sağlıyor. Yani okuyucu bir, yedi, sekiz dediğinde çocuk bir ile başlayan sayıları alıp buradan bir, yedi, sekizi bulacak. Bu aynı zamanda seçici dikkati de arttıracak ve planlama, organize olma yeteneğini de geliştirmiş olacak. Bu çok önemli. Ee, herkes e, kartları önüne bu şekilde ayarladıktan sonra oyun nasıl oynanır? Şimdi onu çekeceğim. Ee, burada yine belirtmek istediğim bir şey var. Puanların hesaplanmasını ayrıca belirtmeyeceğim. İçerisinden zaten puan hesaplaması adı altında örnekler verilerek nasıl puanlandığını gösteriyor. O yüzden video uzun olmasın diye puanlamayı ayrıca belirtmeyeceğim. Oyun tek kişi de oynanabiliyor. Ee, çok oynamaz bizim çocuklar ama tek kişi de oynanabiliyor. Bir diğer versiyonu da şu. E, altıgenleri yerleştirme, bitişine yerleştirme, güneş ve ayın bitişine yerleştirme. Şimdi bu kartların üzerinde ay var ve güneşler var. Normal oyunu oynarken ay ve güneşin bir etkisi yok. Fakat oyun versiyonu değiştiğinde, yani oynama şekli değiştiğinde güneş ve ayın bitişine yerleştirme kuralı koyabiliyorsunuz. Ee, İlk altıgeni oyun alanınızda istediğiniz yere koyuyorsunuz. Sonra ilk konan altıgenin bir kenarını değecek şekilde diğerlerini yerleştiriyorsunuz gibi versiyonları da var. Ee, toplamda şöyle söyleyeyim. Ee, kart sayımız e, toplam bir saniye on altı farklı renk, e, altı set yirmi yedi altıgen parçadan oluşuyor. yirmi yedi tane bunlardan var içerisinde. Ee, ve tüm hepsi e, bu okuyucunun tüm hepsini çektiği anda oyun bitiyor ve puan hesaplaması yapılıyor. Ben çok sevdim. Özellikle böyle dağınık, e, planlama yetisi olmayan, organizasyon yetisi olmayan ya da zayıf olan çocuklarımız için çok tavsiye ettiğim bir oyun. Ee, biz Bilgin'le oynamamıştık ama Kıvanç'la oynamaya başladık bu oyunu. Ee, Bilgin'in zamanında ya aklıma geldi, o kadar çok oyun var ki ama Kıvanç'ta bunun gereksinimini hissettim. Çünkü planlama, organizasyon, sıralama becerisi, yani bir iş yapacakken o işi sıralamaya koyma becerisini e, hem bizim direktiflerimizle çok sık olmamak kaydıyla hem de oyunlarla çok iyi pekiştirebildi aslında. Şimdi gelin e, diğer versiyonla e, nasıl taşları yerleştireceğiz onu görelim. İzlemeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi okuyucu diyelim ki sarı. Bu kartların hepsini bu şekilde masanın üzerine Kapalı olacak şekilde yerleştiriyor. Okuyucuyu siz belirleyebiliyorsunuz. İsterseniz en küçük oyuncu olur, isterseniz e, en büyük oyuncu olur. Şimdi nasıl demiştik? dokuzu, beşi ve biri bu şekilde organizasyon yeteneği ve kolay bulunabilmesi için hızlıca yerleştiriyoruz. Şimdi ben de böyle hızlıca yapacağım. Şöyle birkaç tanesini koysam yeterli olacak gibi. Çünkü oyunun tamamını burada oynayamayız. Şöyle yerleştirdik diyelim. beş olanı da koyduk. Hepsi yerleşti oyun alanına. Şimdi okuyucu açıp diyecek ki dokuz, iki, sekiz. Heh, denk geldi. dokuz, iki, sekizi. Peki platformda nasıl yerleştireceğiz? Asıl karıştırılan alan bu oluyor aslında. Şimdi bizim amacımız ister buraya olur, ister buraya. Fakat bunu şu şekilde koyamıyoruz. Her zaman bir sayfadan okuyormuş gibi dokuz, bir ya da beş. Şu üstteki rakamlar e, dikey olacak şekilde platforma yerleştirmeyiz ve bunun hesaplamasını çocuklar yapacaklar. dokuz, işte öbürünü çekti diyelim ki beş, iki, üç çıktı. Şimdi dokuzda sarı, turuncu, gri var. Burada e, gri, mor ve pembe var. Şimdi bunun planlama yeteneği çocuğa kalmış. Yani aslında biraz da hesaplama becerisi gerekiyor. İsterse burada ikileri denk getirebilir. Ee, en yüksek sayıyı platform üzerinde en yüksek sayıyı elde etmeyi amaçlayacak. Ya da alıp buraya koyabilir, şuraya koyabilir. İsterse bunu da buraya koyabilirdi tabii ki. Bu alanı yerleştirdi. Diğer oyuncu e, okuyucu çekti. bir, iki, dört dedi. Yine ne geldi? E, ikiliyi buraya koyabilir. Eğer ikiliyi bunu da buraya koymuş olsaydı bu şekilde bakın bir, iki, dört, altı çarpma yeteneği geliştiriyor. Diyelim ki iki, dört, beş, iki, dört yine çekildi. Onu da buraya yerleştirmiş olacaktı. Şimdi burada aslında önemli olan hem hesaplama becerisi hem de dikkat becerisi. Eğer bunları ayrık yapsaydı bu puanı alamazdı. Diyelim ki son çektiği kart bu değil de e, şu oldu bir, altı, üç. Bunu nereye nasıl yerleştirecek? Öyle bir hesaplama yapması gerekiyor ki ya ayrı koyacak ya bu sayılara birine denk getirecek. Eğer mesela şuraya koysaydı kesintisiz bir e, açık renk, hmm, buna ne renk diyelim? Açık mavi olmadığı için puanlama sonunda bu puan alamayacaktı. Puanlama sonunda kesintisiz, yani bir ucundan bir ucuna sayıların aynı olması gerekiyor. Bunu buraya koyarsa puan alamaz. Bir fedakarlık yapmak zorunda.
Bunu buraya koyarsa bir birleri buraya ileride birleştirir ama buradaki sekizleri kaybetmiş olur. Yani eğer bir sonraki hamlede beş, altı, sekiz geldiğinde bunu kesintisiz olarak buraya yaparsa sekiz çarpı dört puan alacak. Diyelim ki bir sonrakinde dokuz, altı, sekiz çıktı. Bunu şuraya yerleştirdiğinde üçlerle bir puan alamayacak ama dokuzları çarptığında dokuz çarpı beş dediğinde puan alabilecek. Eğer buradan da altıları tamamlarsa puan alacak ama bunu buraya koyarsa da yine sekiz geldiğinde bunu dört ile sekizi dört ile çarpmış olacak. Yani aslında direkt hesaplama, planlama, organizasyon, analitik düşünme becerisi geliştiriyor. Oyunun kuralları dediğim gibi çok basit. Okuyucu çekiyor. Ee, oyuncular buradan kartı buluyor ve platform üzerinde yerleştirmeye başlıyor. Ciddi anlamda çok eğlenceli, e, mücadele gerektiren bir oyun. Bir diğer kural şunu da söyleyeyim. Yani diyelim ki okuyucu bir sayı çekti. Bunu platform üzerinde koyacağınız mantıklı bir alan yok. Bunu yine de koymak zorundasınız. Çok alakasız bir alan da olsa üzgünüm ki bu platform üzerine bunu yerleştirmek zorundasınız. Sıfır puan alacağınızı bilseniz bile. Yani okuyucunun çektiği her kart platform üzerinde bir yere yerleşmek zorunda. Bu e, üzerindeki güneş ve ay e, normal versiyonda hiçbir şey ifade etmiyor. Fakat şu kitapçıkta göreceğiniz üzere en iyi güneş ışını ay ışığı versiyonu var. E, yine onun oynanış şekilleri burada. E, güneş ve ayın bitişine yerleştirme var. Güneş ışınları ve ışığının puanlaması farklı bir format. Yani bunlarla da işte güneşi ve şöyle ayı bu şekilde denk getirerek de oynayacağınız versiyonları bulunuyor arkadaşlar. Oyun bu şekilde. Ee, sorunuz olursa videonun altına yazabilirsiniz. En hızlı şekilde cevaplayacağım. Videomu da beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ki daha çok oyunu keyifle video haline getirebileyim. Hoşça kalın.